Polis bir arabayı durdurdu ancak siyahi sürücünün yaptığı şey onun hayatını kabusa çevirdi. O gün Frank her zamanki gibi araçları kontrol ediyor ve yolları dikkatlice inceliyordu. Şimdiye kadar birkaç aracı durdurmuştu ve her şey yolunda gidiyordu. Ama o anda koyu renk camları olan siyah bir arazi aracını yavaşça ve neredeyse sessizce ilerlerken fark etti. Bu araçta bir gariplik olduğunu düşündü ve özel bir dikkat göstermesi gerektiğini hissederek yaklaşmaya karar verdi. Araca yaklaştığında sürücünün onu görünce gergin bir şekilde etrafına bakındığını fark etti. Frank, sürücüden camı indirmesini istedi ancak sürücü bunu reddetti. Polis daha ısrarcı bir şekilde talebini tekrarladı ve sonunda sürücü camı yavaşça indirdi. Frank, sıradan bir kontrol yapmaya hazırdı. Ancak içerideki adam son derece şüpheli davranıyor ve sorulara cevap vermeyi reddediyordu. Gerilim her saniye artıyordu. Aniden inanılmaz bir şey oldu ve Frank'in hayatı gerçek bir kabusa dönüştü. Sürücünün ne yaptığına asla inanamayacaksınız. Devamını merak ediyorsanız sizce sonra ne olacak?